Kayıt açıldı. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok güzel bir şey yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Çok güzel olacak. Evet arkadaşlar. Bugün güzel bir şey yapıyoruz. Ve bakın. Üç tane miniş var burada. Bir, iki, üç. Hadi hemen açalım. Şuradan şöyle açacağım. Evet arkadaşlar. Açıldı. Aa, bir tanesi düştü. Aa, çok tatlı bu. Merhaba arkadaşlar. Beni açtığınız için teşekkürler. Yanlış tarafa bakmışım. Çok özür dilerim yanlış tarafa baktığım için. Bir şey olmaz. Benim ismimi hemen ne koyalım? Ay ben seni çok sevdim ya. Çok güzelsin. Sağ ol. Bence senin ismin Göpük olmalı. Göpük mü? Hayır, köpük demeye çalıştı değil mi Fırıldak? Evet, köpük demeye çalıştım. <laughs> Fırıldak. Ya ne yapayım, böyle söyleyebiliyorum ya. Merhaba arkadaşlar, ben bir atım. Çok tatlı bir atım. Ay senin ismin Grimel olmalı. Grimel mi? Karamel demeye çalıştı galiba. Ehe, Grimel olsun. Ama zaten karamel diye bir ee, şeyimiz var Fırıldak. E ne yapayım ya? Hı? Ama ismin Fırıldak ama ama ismin gerçekten e, şey e, gerçekten ismin e, şey olabilir. Gerçekten ismi şey olabilir. E, Fırıldak'ın dediği gibi karamel olabilir. Hı, teşekkür ederim. Ve son minişimiz arkadaşlar. Böyle güzel bir miniş. Merhaba arkadaşlar. Burada ilk defa tanışıyorum. Ve gerçekten beni kurtardığınız için çok teşekkürler. Arkadaşlar bu üç miniş de çok güzel. Birbirlerinden çok güzeller. Kız sen ne kadar güzelsin. Sağ ol. Arkadaşlar bunların hepsi niye beyaz? Ben de bilmiyorum. Ve öyle dediğinizi duydum galiba. Niye bunların hepsi beyaz? Çünkü beyaz seri olabilir. Arkadaşlar artık kaç minişimiz var biliyor musunuz? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bunları açtığımız için elli dokuz tane minişim var benim. elli dokuz tane minişim olduğu için bunlarla da altmış iki oldu. altmış, altmış bir, altmış iki. Ay ben bunu çok sevdim arkadaşlar. Bu da çok güzel, bu da. Arkadaşlar çok yumuşak bunlar. Şaka yaptım, yumuşak değil. Yani birazcık yumuşak aslında. Yumuşak.
Arkadaşlar çok tatlısınız siz. Teşekkür ederim. Ay teşekkür ederiz. Ay çok tatlıyız gerçekten ama. Arkadaşlar bu ke bu şeyleri çok sevdim. Şu kedi çok güzelmiş. Ya tamam durun durun. Şöyle. Tamam tamam. Arkadaşlar normalde bunlar savaşmıyor. Sadece ben savaştırıyorum. Evet arkadaşlar çünkü biz çok iyi arkadaşız. Çünkü sokak kedisi ve sokak köpeği değiliz. Sokak kedisi ve sokak köpeği öyle yapar arkadaşlar. Korkmanıza gerek yok. Evet arkadaşlar sokak kedisi ve sokak köpeği öyle yapar. Hı hı. Ve ben bu köpek minişi çok sevdim. Şöyle de olur, böyle de olur, böyle de olur. Çok güzel. Bu da bir moda tasarımcısı gibi. Çok güzel. Ve bu kedi minişimiz de böyle olabilir, böyle olabilir, böyle olabilir. Bence böyle olsun. Fırıldağımız da maalesef sadece böyle kalacak. Evet ben zaten böyle seviyorum. Arkadaşlar biraz uzun bir video olmuş olabilir. Ve ben yanıma makas beyi almıştım şu kutuyu açmak için. Ama maalesef hayır. Ve şimdi kutusunu göstereceğim. Of, şurada çok tatlı bir zürafa var. Şurada da çok tatlı bir e, uğur böceği var galiba. Burada da minişleri üreten mi ne? Orada minişler, yani bu minişler hayvan ya, hayvanı olan kız herhalde. Ben bu kızı biliyorum çünkü. Zoe. Ben Zoe'yi severim arkadaşlar. Ama maalesef bu son minişim. Annem başka miniş almıyoruz artık dedi. Ve şu köpek çok güzelmiş. Zoe Trent'i de kendim yapabilirim galiba arkadaşlar. Ama kafası sallanmayabilir. Ve ben bunu çok beğendim. Arkadaşlar söz, çok güzel videolar yapacağım. Arkadaşlar bu bununla şey çok güzel bir video çekeceğim. Bu arada Fırıldak efendim seninle T V'ler çekeceğiz. Yani arkadaşlar şöyle yazacaksınız. Ee, minişini camdan aşağı at. Minişini şöyle yazabilirsiniz. Minişini camdan aşağı at. Minişini ıı, çiçeğin üstüne koy. Minişini öyle şeyler yap. Minişini bilmem ne bili, bilmem ne bilmem ne böyle şeyler yazabilirsiniz. Minişini ama kes olamaz tabii ki. Ama minişin burada yirmi dört saat kalsın diye şey yapabilirsiniz. Böyle yazılar yazabilirsiniz. Minişimi ben camdan aşağı atmak olarak yapacağım birincisini. Ve ben çok sevindim. Bunlar çok tatlı. Fırıldak gidebilirsin. Tamam ben gidiyorum o zaman.
Bu arada yeni yeni miniş kutumuzu göstermiş miydim? Yeni miniş kutumuz bu arkadaşlar. Eskiden pembiş bir e, şeydi arkadaşlar. Ve içindeki minişlere bakar mısınız? Biliyorum minişlerim birazcık az olabilir. Yani elli, yani altmış iki tane var. Bazılarınıza az gelmiş olabilir. Çünkü bazılarınızın e, iki yüz tane falan var. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. İlk bizi açtınız ve çok güzel bir video çekmiş olduk. Ve biz mahsur kalmış olmadık. Evet, biz o, kur o kırtasiyede mahsur kalmadık. <gasps> Bir kedin mi var senin? Evet, kedim var. İsmi de Aris. Pardon, Aris değil, Ares. Sadece komik, komikliğini dedim. Evet, kamera gözüküyor. Yani kameranın şeyi. Şöyle yapalım. Ay çok güzel. Değil mi? Evet, çok güzel ya burası. Ben bayıldım. Ben de mük ötesi mük. O zaman bir videoyu kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyoruz. Alnınızdan öpüyoruz. Evet arkadaşlar, her yerinizden öpüyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.